Buluşma noktası Cüceler şehri, Polonya'nın Venedik'i. Burası Batı Polonya'da Wroclaw şehri. Kesinlikle buraya bayılacaksınız. Burası kentin meydanı. Wroclaw'ın en güzel yerine getirdim sizi. Burası da Hansel ve Gretel'in evi. Bu şehir adeta bir öğrenci gezegeni diyebiliriz. Geldik Polonya'nın Venedik'ine, Wroclaw şehrindeyiz. Evet arkadaşlar, Wroclaw otobüs terminali burası. Aşağıya açıklamaya bırakıyorum. Burası bir alışveriş merkezinin altı arkadaşlar. O zaman alışveriş merkezini de ben size göstereyim. Evet, alışveriş merkezi burası arkadaşlar. Alışveriş merkezinin altına buradan gidiyorsunuz. Otobüs terminaline varacaksınız. Bu alışveriş merkezini daha sonra size göstermek istiyorum arkadaşlar. Karşı tarafında da metro var. Bakın mesela şimdiden küçük heykeller çıkmaya başlamış. Wroclaw'da bundan yüzlerce var çeşitli bölgelerde. Kız güzeldi değil mi? Şimdi arkadaşlar ben otele varmam lazım. Önce bavulumu bırakacağım. Gördüğünüz gibi burada bir tane bavulum var. Onu bir bırakayım, en azından size oteli de göstermiş olurum, fiyatı da. Kaldığım otele vardım arkadaşlar. Budur. Kaldığım otelin mutfağı da gayet güzel böyle. Evet. Bu arada arkadaşlar kaldığım otel harika ötesi bir oteldi. Hem ucuz hem temiz hem kaliteli bir otel. Alta tekrar yazıyorum. Eğer Wroclaw'a gelirseniz kesinlikle oraya gidebilirsiniz. Evet, şimdi en merkeze doğru gidiyorum arkadaşlar ve size Polonya'nın Venedik'i Wroclaw'ı göstereceğim. Bak burası mesela Adalet Sarayı'ymış. Harbi saray gibi lan. Wroclaw'a geldiğinizde buralarda çok sayıda kırmızı tuğlalı evler, binalar, eski kiliseler göreceksiniz arkadaşlar. Burası Polonyalılara göre Polonya'nın Venedik'i. Ama Avrupa'nın genelinde bir Venedik olduğu düşünülürse genelde Avrupalılar Hamburg diyor. Ama bence Polonya'daki bu yer Wroclaw şehri bence bir Venedik. Bu arada az önce yanımdan bir otobüs geçti arkadaşlar. 106 nolu otobüs burada havaalanına götürüyormuş. Lan böyle bir şey var mı? Bu ne ya? Bu arada yan tarafında bir nehir kolu var. Odra Nehri bu şehrin üzerinden geçiyor arkadaşlar. Aslında bu şehir adacıklar şehri. Şu binaya bak ya. Wroclaw şehri tam bir öğrenci şehri bu arada arkadaşlar. Senede tam 135 bin öğrenci alıyor. Uluslararası Erasmus programlarında en çok Polonya'ya gelinen şehir burası arkadaşlar, Wroclaw. Ayrıca burasında bir Odra Nehri var. Onun çevresinde küçük küçük adalar ve şehir bu şekilde konumlanmış. Seviyorum ya ben böyle eski yerleri görmeyi gerçekten seviyorum. Wroclaw o konuda çok güzel bir yer gerçekten. Evet arkadaşlar, Wroclaw'ın merkezine yaklaşıyorum. Anlaşıldı, tamam. Şu gördüğünüz mesela arkadaşlar bir kilise değil, tarih enstitüsüymüş bu arada. Evet, merkeze doğru yaklaştım bu arada. Şurada Stare Miasto gördüğüme göre artık şehir merkezinde sayılırım.
Bu tarih enstitüsünün olduğu yer var ya arkadaşlar. Şimdi bakın buraya dönüyorum. Buralar gece hayatında çok harika yerler söyleyeyim. Akşam bir de burayı size gezdireceğim. Polonya'daki yasalara göre yayalarda ilk öncelik, yollarda ilk öncelik pardon, tramvayların bu arada. Ben yavaş yavaş yaklaştım bu arada. Vladimir Putin'i nasıl göstermişler. Bu arada Wrocław'da dediğim gibi küçük heykeller çok vardır. Bakın bir tane daha geldi. Şehirde bunun gibi yüzlerce göreceğiz. Bunun hikayesini de anlatacağım size. Peki devam edelim. Merkeze geldik sayılır. Bu bölgeye, bu meydana Solny Plac diye söylüyorlar. Yani Salt Square, Tuz Meydanı diye geçiyor burası. Bu meydanı şimdi bir göz atalım isterseniz. Şuradan gittiğimiz zaman asıl orta yerimize geleceğiz. Stare Miasto yani Old Town dediğimiz merkez bölgeye. Bu bölüm dediğimiz gibi Salt Square diye geçiyor. Burada bu arada çiçek de alabilirsiniz. Çiçek pazarları var. Meydan burası arkadaşlar. Şöyle bir son kez size göstereyim. Burayı sonradan yapmışlar. Çünkü Nazi döneminde burası tabii yerle bir olmuş ama Old Town niyetine tekrar yapmışlar buraları. Şöyle bir gösterdim. Evet, gördüğünüz gibi çiçekçiler burada. Şimdi arkadaşlar burada bu arada şehir turları da yapılıyor. Geldiğimiz bu nokta arkadaşlar Stare Miasto'ya geçiyor. Neydi? Lehçe'de bu şekilde geçiyor. Yani Old Town buranın çarşı bölgesi işte bu merkez arkadaşlar. Ben geçen sene de gelmiştim buraya ve çok sevmiştim. Avrupa'da gördüğüm en güzel Old Town'lardan birisi bence Wrocław'da. Hafta sonları özellikle burada hep etkinlikler var arkadaşlar. Şu anda bile başlamış yani saat 2 olmasına rağmen. Old Town bölgesi burası demiştik. Stare Miasto diye geçiyor. Yalnız bu meydanın adı da Market Square diye geçiyor. Rynek Meydanı diye. Hemen şu arkamda gördüğünüz yer büyük bir belediye binası. Bu arada 2. Dünya Savaşı'nda en az zarar alan bölge bu bölge. Wroclaw şehri aynı zamanda finansal olarak Polonya'nın ikinci büyük merkezi diyebiliriz. Burada çok fazla sayıda üniversite öğrencileri var. Erasmus projesinin en yoğun olduğu yer zaten arkadaşlar Wroclaw, Polonya'da. Polonya'nın pek çok şehrinde olduğu gibi burası da gerçekten yoğun. 135 binden fazla öğrenci var. Şöyle bir göstereyim arkadaşlar tekrar size. Şimdi merkeze gitmeden şu köşeyi size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada gördüğünüz dev kilise Aziz Elizabeth Kilisesi. İki tane bina var. Şu anda söyleyemiyorum. Aşağıya açıklamaya yazacağım. Onların birleştiği yerleri görüyorsunuz. Hansel ve Gretel evi olarak bir çağrışım yapmışlar burada. Şöyle bir tekrar göstereyim size. Ve devam edelim arkadaşlar. İşte dediğim gibi Aziz Elizabeth Kilisesi de burası. Şöyle göstereyim.
Evet, buradan ayrılıyoruz arkadaşlar. Bakın yine karşıma ne çıktı? Cüce heykeller arkadaşlar. Wrocław'ın her yerinde var. Bakın bir tane daha çıktı. Hemen yan tarafına da bir tane yapmışlar. Bunlar da itfaiyeci cüceler. 1980'li yıllarda Wroclaw şehrinde bir sanat akımı varmış, sürrealist. Bunlar küçük heykeller yapıyorlarmış. Küçük heykeller aracılığıyla insanlara mesajlar veriyorlarmış. Hemen yaptıkları küçük heykellerin yanında notlar oluyormuş. Ama Sovyetler Birliği dağıldıktan sonra, ki bu komünist bir örgütmüş anladığım kadarıyla, daha sonra burada imajı yavaş yavaş silinmeye başlamış. Hatta gülünç duruma gelmişler herhalde. Ama 2000'li yıllarda bir sanatçı bu akımı tekrardan başlatmak istemiş ve şehrin her yerinde böyle küçük heykeller görebilirsiniz. Harika bir yer gerçekten. Buranın Old Town'ı gerçekten çok renkli arkadaşlar. Burada bir Çek lokantası varmış. Şöyle gidiyoruz arkadaşlar. Evet, burada barlar, kafeler yoğun. Gece hayatı da çok güzel buranın açıkçası. Onu da akşam size göstermeye çalışacağım. Şurada hemen sağ tarafta Küba bayrakları görüyorum. Burayı da Küba Siempre'de yapmışlar. Peki devam edelim. Bu bölgenin, Old Town bölgesinin kışın Noel pazarları da enfesmiş. Hani Noel severler için söylüyorum bunu da. Bak buranın şu anda boş olduğuna bakmayın. Stare Miasto bölgesinde burası akşam dolu dizgin bir gece kulübü sayılır. Aklınızda olsun. Miasto bölgesinin en güzel yeri bu bölgeler arkadaşlar. Belediye binası var burada. Belediye binasının içine de bir Burjuva Sanatları Müzesi yapmışlar. Çok da ilgimi çekmiyor açıkçası. Ne oluyor lan? Dediğim gibi ben geçen sene de buraya gelmiştim. Hatta geçen sene kaldığım otelde şunun ikinci katıydı. Bu bölgede arkadaşlar güzel böyle oturaklar falan var. Mesela kumsal gibi yapmışlar. Güneşlenebiliyorsunuz aynı zamanda. Evet, dediğim gibi burası Polonya'nın Venedik'i arkadaşlar. Market Square bu şekildeydi arkadaşlar. Daha fazla göstermeye gerek yok zaten. Her şey kendini gösteriyor. Peki biz devam ediyoruz. Şimdi burası dediğim gibi merkez. Burada da şehrin haritası var. Odra Nehri'nin üzerine nasıl kurulduğunu gösteriyor. Yine burada bir turist bilgi ofisi var. Aklınızda olsun. Cüce heykellerden çok göreceksiniz burada. Şimdi Odra Nehri'ne doğru gidelim. Gördüğünüz gibi eski kasaplar dükkanı diyor. 13. yüzyılda yapılmış. Daha sonra da özel mülk haline gelmiş. 15. yüzyıldan beri şöyle bir yer. Buraya girdiğinizde küçük böyle heykeller göreceksiniz. Turistleri de genelde bu noktaya getiriyorlar. Burada da böyle heykelcikler var.
Aynı zamanda turistlerin toplanma merkeziymiş. Peki arkadaşlar, devam ediyoruz. Żabka marketler var dediğimiz gibi arkadaşlar. Her 100 metrede neredeyse karşımıza çıkıyor. Burada üniversite binası var. Bu gördüğünüz Wroclaw Üniversitesi. Şu an kapıda fotoğraf çektirenler de üniversitenin müzesi önünde fotoğraf çektiriyor. Devam edelim. Wroclaw Üniversitesi'nin olduğu yer. Bu arada Wroclaw Üniversitesi'nden Nobel ödüllü tam 9 tane bilim insanı çıktı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda ise çok acı bir tablo ortaya çıkıyor. Wroclaw'da yaklaşık 100 bin insan öldürülmüş ve şehrin %70'i yok edilmiş arkadaşlar. İmnenia Jesus Kilisesi diye geçiyor. Avrupa'nın bütün ülkeleri birbirine benziyor diyoruz ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Mesela Malta'da %99 Katolik vardı ya da Letonya'ya giderseniz büyük bir çoğunluğu Lüteryan olduğunu göreceksiniz. Hollanda ya da Çekya gibi ülkeler ise ateist. Polonyalılar ise oldukça koyu toplumlar aslında, çok inançlılar. Bilginiz olsun. Ve şu anda Odra Nehri'ndeyiz. Odra Nehri'nin üzerinde arkadaşlar bir sürü böyle adacıklar var. O adacıklara aynı Venedik'teki gibi küçük küçük böyle köprüler yapmışlar, geçitler. İstediğinize geçebiliyorsunuz. Hatta sadece bir tane ada var burada arkadaşlar. Öğrenci adası diyorlar. Slodowski adası diye geçiyor yanlış hatırlamıyorsam. Akşamları orada öğrenciler toplanıyor ve alem yapıyorlar, öyle söyleyeyim size. Orası bir öğrenci adası. O dediğim ada zamanında Hitler orayı askeri savunma merkezi olarak kullanmış. Bu arada Hitler buraya girdiğinde gerçekten de çok insan ölmüş arkadaşlar. Aslında çok acılar çekmişler. Polonyalılar o yüzden Almanlardan da biraz zaten nefret ediyorlar. Hala Targowa diye geçiyor. Eski bir pazar yeri burası. Evet, uzun yollar boyunca burada park yeri var. Peki nereye bakıyoruz böyle? Şimdi biraz da karşıya geçelim. Dediğimiz gibi böyle küçük küçük adacıklar var. Böyle köprülerin üzerinden geçeceğiz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. Yolculuğumuza devam ediyoruz. Gördüğünüz yer bence harika arkadaşlar. İlerleyelim bakalım. Yine Avrupa'da bir gelenek olan aşk kilitleri burada var. Ben en son Almanya'da Köln'de çok gördüm aşırı. Bu arada Odra Nehri'nde böyle tekneli turlar yapabilirsiniz. Burada kaptan arkadaş var. Yaklaşık 8 euro karşılığında arkadaşlar bir yarım saat 45 dakika uzun uzun böyle gezdiriyorlar sizi. Aklınızda olsun. Pekala. Devam edelim şimdi. Geldiğimiz bu bölge Tumski Adası diye geçiyor. Tekrar söyleyeyim. Tumski Adası diye geçiyor arkadaşlar. Şurada da yazmış herhalde. Gördüğünüz gibi. Bu arada aşk kilitleri burada daha yoğun bir şekilde asılmış. Evet, gördüğünüz gibi köprüler var arkadaşlar. Ben şurada bir kafeye oturacağım. Biraz dinleneyim. Burada yine dev bir kilise var. Tam adını söyleyemeyeceğim ama Maria Penny Kilisesi olacak. Pekala, devam ediyoruz arkadaşlar. Bir de karşıya geçelim. Dediğim gibi ben geçen sene de buraya gelmiştim arkadaşlar. Ve Wrocław'dan gerçekten çok etkilenmiştim. Herkes İtalya'da Venedik'e gitmek istiyor ama Venedik çok pahalı biliyorsunuz. Artık giriş bile günübirlik giderseniz 5 euro vermek zorundasınız. Pahalı yerler, orada pizza yiyemezsin, şarap içemezsin, şampanya yapamazsın.
Ama buralar hem çok daha hesaplı arkadaşlar. Yani Polonya gerçekten çok ucuz. Ben buraya geldim bak mesela. Otelimi ayarladım, geç onu. Günlük şurada 10 Euro'dan fazla para harcamazsın. Öyle söyleyeyim size. Günde 10 Euro'dan fazla para harcamazsın. Burası neredeyse çok ucuz bir ülke Avrupa'nın. Mesela geçen sene ben buraya geldiğimde şu heykelin önünde bir tane kadın kemanla Titanic'in şarkısını söylüyordu. This is capital cities. Okay. So what's the capital of Turkey?
Istanbul?
Not Istanbul, Ankara.
Ankara, yeah.
Adlarını söyleyemiyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın, çok uzun. Kolegiata Kilisesi diyeyim size. Açıklamaya bırakacağım. Peki devam edelim. Şimdi bakın bu ilerideki aslında en güzel kilisesidir. En merkezi kilise. Yani bunu gezmeden, bu kiliseyi görmeden zaten Wrocław'dan çıkmazsın. Kilise gerçekten çok yüksek. Yalnız bir şey dikkatimi çekti. Sağ taraf biraz farklı ve alçak. Sol taraf biraz daha uzun. Sanırım Adem ve Havva'yı burada temsil etmişler. Yani soldaki Adem oluyor. Bu da Świętego Jana Kilisesi'ymiş. Valla ben okuyamıyorum arkadaşlar ya. Bu lehçe hiç okunacak bir dil değil. Çok zor bir dil zaten. Evet, gördüğünüz gibi. Çok güzel ama ya. Güzel bir yer gerçekten de. Wroclaw okunuşu da bu arada bu arkadaşlar. Wroclaw yıllarca 2. Dünya Savaşı'na kadar bir Almanların bir Polonyalıların eline geçmiş. En sonunda da 2. Dünya Savaşı'nda Polonyalıların olmuş burası. En son geçtiğim kilisenin arka tarafı daha da güzel arkadaşlar. Şöyle göstereyim size. Wrocław'da böyle şeyler görmeye alışacaksınız. Şu ilerideki yerde bildiğim kadarıyla sanat müzesi olması lazım. Böyle müze mi olur lan? Bu harbi müze. Yan taraf ağaçlık olduğu için şöyle çekeyim arkadaşlar. Arka tarafa doğru gidersem birkaç üniversite, hatta dev duvar yazıları çıkıyor arkadaşlar. Bir de Pasaż Grunwaldzki diye bir alışveriş merkezi vardı. Orayı da götüreceğim sizi. Polonya'daki alışveriş ve market fiyatlarını da ben çünkü çekmek istiyorum. İnsanlar tabii çok ilginç yani bakıyorlar market fiyatlarını çekerken. Ama sizler merak ediyorsunuz diye onları da göstereceğim. Avrupa'nın en eski lokantası da Polonya'nın Wroclaw kentinde bu arada. Bu arada yorumlarınızdan bir tanesinde şeyi görmüştüm. Neden hep kızları çekiyorsun, erkekleri çekmiyorsun diye. Arkadaşlar ben zaten erkeğim, bir erkeğe yaklaştığım zaman biraz tuhaf oluyor. Yine de deniyorum ama emin olun erkekler beni reddediyor. Kızlar kabul ediyor genellikle. Bu heykeli de resmen kitlemişler. Gördüğünüz gibi kardeşlerim, Wroclaw böyle bir yer. Küçük küçük böyle adalar ve köprüler birbirine bağlanmış. Polonya'nın Venedik'i diye boşuna demiyorum o yüzden. Peki devam edelim.
Şu yolu da geçtikten sonra orada Slodowski diye bir tane daha küçük ada var. Öğrenciler genelde akşamları orada takılıyormuş. Biz akşam oraya gideceğiz. Zaten Polonya'nın gece hayatı gerçekten çok hareketli. Bilginiz olsun. Şimdi yavaş yavaş geriye dönüyorum. Bu arada bisiklet kullanımı arkadaşlar çok yaygın burada. Her genç mutlaka bisiklet kullanıyor taşıt araçlarının yerine. Neden derseniz bisiklet uygulaması var burada. Çok ucuzmuş. Sanırım saati 1 euroya denk geliyor. O yüzden de gençler burada bisiklet kullanıyorlar. Peki devam edelim. Ve demiştim az önce Hala Targowa buranın eski bir pazar yeri arkadaşlar. En tarihi pazar yeri buranın burası. Bir giriş yapalım. Şöyle bir bakalım. Bu arada biliyorsunuz Polonya zlotisi denen bir paraları var. 1 euro 4.30 Polonya zlotisi. O zaman bu kirazın kilosu 4 euro arkadaşlar. Bu arada Hala Targowa'da Fatoş abla varmış. Baklava ve helva yapıyormuş. Gördüğünüz gibi bir Türk burada. Aklınızda olsun. İçeriği de şöyle bir çekelim. Kahveci Mehmet Efendi var. Turşu var, zeytin var, baklava var, helva var. Evet, her şey var. Çok teşekkür ederim ya. Vallahi zahmet oldu. Tramvaya da gecikmeyesin diye ben şey yapıyorum. Peki abla, çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Bu tarafta helvalarımız hep Türk ürünü, her şeyimiz Türk ürünü.
Evet, burada bir Fatoş ablamız varmış. Bilginiz olsun. Fiyatlar bu arkadaşlar. Yani 26 ne oluyor lan? Şu 6 euro gibi bir şey. Daha düşüğü. Yani 1 euro 4.3 Polonya zlotisi. İnanılmazdır. Yani Polonya aslında Avrupa'nın en ucuz ülkelerinden birisi. Fatoş abla zaten tarihi bir pazar yeri olduğunu söyledi. Başında da yazıyor zaten. Sanırım burası 13. yüzyıldan kalma şehrin en eski pazar yeri Hala Targowa. Bu arada kantor dediği yer, evet, para bozdurma yeri. İçeride derin bir sessizlik vardı. Orası arkadaşlar bir satranç kulübüymüş. Peki devam edelim.
Dla ciebie, moje ciało jest dla ciebie, cała ja jestem dla ciebie.
Kościół Świętego Kilisesi. Wrocław şehri 2015 yılında Avrupa'da yaşamaya değer en iyi şehir seçilmiş. Ardından bir sene sonra 2016 yılında da İspanya'nın San Sebastian şehriyle birlikte Avrupa Kültür Başkenti seçilmiş bir yer. Adolf Hitler Wroclaw şehrine kıyamadı diye bir şey görmüştüm. Aslında burayı Sovyet Rusya'ya karşı en iyi savunma gücü olarak belirlediği için burayı çok zarar vermemiş aslında. Ama zarar verme dediğim de şu arkadaşlar, İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda 100 bin tane insan burada öldürülmüş. Burası da ikinci el pazarı arkadaşlar. Şu anda tesadüfen gördüm.
Daha çok mesela böyle porselen takımları burada sergilenmiş. Bakın buraya geçtiğim zaman da yine aynı. Gördüğünüz gibi şurada mesela oyuncak bebekler sergilenmiş. Şurada bir havuzumuz var. Buraya geçiyoruz. Tablolar var burada. Yine porselen takımı ve bebekler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Aslında şehrin biraz daha ilerisine gittiğinizde Japon Bahçesi diye bir yer var. Harika bir bahçe, dinlenmelik. Yine orada Galeria Sky Tower diye bir şey var. Şehrin en uzun kulesi orada, yaklaşık 200 metre uzunluğunda. Akşamı da çok güzel, böyle yaklaşık 200 ışıktan oluşan harika bir çeşmesi var orada. Akşamları genellikle Polonyalılar, Wroclaw kentinde Polonyalılar orada da olabiliyor. Peki devam edelim. Tramvay ve metro hattı Polonya'da gerçekten çok güçlü. Bence otobüsten daha çok kullanılıyor burada. Şimdi tekrar merkeze geçiyoruz. Siyasi Miasto dediğimiz Old Town bölgesine, yani çarşı bölgesine. Benim bir de dikkatimi çeken bir şey, yollarda çok fazla köpek var. Şöyle yani köpekleri sahiplenmişler ve sokaklarda gerçekten de onları gezdiriyorlar. Bak mesela videonun başında da söylemiştim. Burası gece daha hareketli olacak. Wroclaw Futbol Kulübü'nün taraftarları da böyle Sparta diyorlar. Buraya geldiğiniz zaman ne alabilirsiniz diyenler oluyor. Arkadaşlar burada eski pazarlar var. Gördüğünüz gibi. Son bir şey daha göstermek istiyorum size. 1200'lü yıllarda açılmış bir restoran. Avrupa'daki en eski lokanta burada arkadaşlar. Wroclaw kentinde. Avrupa'nın en eski lokantası burası. 1273 yılında kuruldu. İşte Stare Miasto'da belediye binasının içindeydi. Şu an izin verdi arkadaş. Şöyle bir göstereyim ben hemen. Yan taraflarında da böyle açık havada giriş yapılıyor. Eski bir bodrum katı burası ama şu anda çok güzel yenilemişler. Yüzyıllarca devam eden bir lokanta arkadaşlar burası. Tabii rezervasyon yapmanız lazım. Öyle giriyorsunuz. Burada değil tabii ki. Şöyle bir içeriye bakalım. Tabii burası tadilat olmuş, restore edilmiş. Ama çok eski bir yerden bahsediyoruz. Şöyle bakalım. Yenilemişler tabii çoğu yeri. Mutfağı şurada. Evet, akşam servisi bekliyor. Şöyle bir içeri devam edelim. İçeride çalışanlara da sordum. Guinness Rekorlar kitabına göre en eski lokanta bu mu diye. Evet dediler. Dünyanın en eski lokantası orasıydı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en son bir de şöyle bir fotoğraf çektireceğiz ve bu fotoğrafta aynen gazete manşeti gibi olacağım. Videomu böyle noktalandırıyorum. Evet, artık Wrocław'ın gazete manşetlerindeyim arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Habit so loud. I can't believe there's something left in my chest anymore. But goddamn, you.